O yani öyle bir lobi var ki otomobil konusu hakkında. Elektrikli araçlara no. Motosiklete no. Hani böyle temiz bir dünya için, temiz bir gelecek için e, yapmamız gereken, almamız gereken bütün tasarruflara karşı diyorlar ki no, kapitalizm forever. Biz bu işe para bağladık, bu işten para yiyeceğiz aga.
Arabaya karşı en tek teker giden motovlog kanalı Motofizikletçi'den hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Bu iki bin on sekiz yılında yüzde yirmi bir ekstra gümrük vergisi eklendi. Bu uzak doğudan gelen motorlar, uzak doğudan gelenlere Hindistan, Japonya vesaire. Yani bütün Avrupa Birliği ülkeleri haricindeki bütün motosiklet üreticileri bu e, olaydan nasibini aldı diyeyim. Tabii burada hani şöyle yorumlar olabilir. Sarı kızı artık verdik, hani bundan sonrası gelir şeklinde ki geldi. Hani baktığınız zaman yüzde yirmi yetmedi, yüzde on daha eklediler, yüzde otuz oldu. Böyle bir durum. yüzde yirmide de bu kadar imza kampanyaları, bir şeyler, olaylar, bilmem neler başlatılmıştı. Hani normalde bu Avrupa motosikletiyle, Ducati ile olsun, B M W ile olsun bu şeyler Japon motorlarının arasındaki makas çok daha büyüktü. O gün geçtikçe bu şekilde bu zamlar sayesinde, zamlar yüzünden daralıyor. O sebepten dolayı da motosikletçi her gün bir nebze daha kaliteli bir şekilde uygun fiyatlı motora binmekten uzaklaşıyor. Yani hani tamam, Avrupa motorları da çok kaliteli, çok güzel, çok âlâ ama ve lakin bu Ducati'nin mesai, hani Ducati ile alakalı bir video izlediğimden dolayı biliyorum. Servisleri çok pahalı ve bu servislerin çok pahalı olmasının sebebi tekel olması. Neden? Çünkü motoru başka bir yerde açamıyorsunuz. Uydur kaydır anahtarlarla iş yapmanız gerekiyor. Hani standarda uymayan bir, bir milyon tane anahtarın bulunması gerekiyor bir Ducati servisinde. Ve böyle bir şey olunca da hani anca İstanbul'da Korlas'ta falan bir iki yerde oluyor. Bu sebepten dolayı hani Avrupa malı motorları şey yapacaksın da hani kim binecek onlara? Hani bu işin sadece İstanbul yok, Anadolu'su var, bilmem nesi var. Hani Anadolu'daki insanın ayağını yerden kesme özgürlüğünü de mi elinden almak istiyorsun? Tamam, ben İstanbul'da şey yapan biriyim. Benim bir seçeneğim var. Hani tamam, fakir olmak da bir seçenek. Fakir olduğum için ben normalde şeye binmiyordum ama hani baktığın zaman öbür tarafta e, o şey firmalar, Ducati'si olsun bilmem nesi olsun. Hani gönül ister ki memleketin her yerinde ekonomimiz o kadar refahımız yüksek olsun ki herkes Ducati'ye falan binebilsin. O servis paraları insanın gözüne batmasın ama ve lakin Öyle bir durum var abi. Herkes Ducati'ye binemez. Evet. Hani sonuç olarak insanların ulaşımını ekonomik, konforlu bir şekilde aynı zamanda. Hani baktığın zaman işte park derdin yok. Yani kafanı meşgul eden bir şey yok ya abi. Bu motor kadar güzel bir şey mi var? Yani bakıyorum zaten çoğu insan böyle tek tek, tek tük araba kullanıyor. Yani tek tük araba kullanıyor dediğim arabanın içerisinde bir kişi, maksimum iki kişi ve bir kişi olanlar da hani ezici üstünlükte yani. Yani böyle olunca bu araba olayı biraz şey oluyor ya, müsriflik oluyor ülke açısından. Hani parçası ayrı müsriflik. Hani servislere gidiyorsun, hani yerli malı dediğin arabanın servisine gidiyorsun. Garantisi için senden işte örnek veriyorum ee, daha işte sekiz bine gelmemiş arabanın fren diskini değiştiriyor. Niye? İşte şey ne yapmış? İz yapmış. Aga motosiklette öyle fren diski olana kadar biz seksen bin doksan bin falan kullanıyoruz ya. Hani baktığın zaman e, ufacık ucundan şey olmuş, gitmiş. Hemen bunun diski değişecek, garantiden değişiyor. Garantiden değiştirdiği fiyat da yani üç yüz dört yüz lira falan. Hani o yüzden bir, e, aracın da o garanti olayını çok suistimal ediyorlar ya. O garanti olayını hiç sevmiyorum. Yani uygun fiyatlı olarak ulaşım alternatiflerimiz elimizden alınıyor. Yani motor, hani şey derler ya işte paket servisçi, hobi motorcusu. Hani zaten iş yapan adam vergi versin diyorlar. Japon motorlarının önüne öyle şey yapıyorlar ki zaten hani vergiyi vermese atıyorum <laughs> Ducati ile falan adam paket yapsa falan. Ya Ducati'yi niye bu kadar ağzıma aldıysam böyle. Ducati ile adam şey yapıyor, paket yapıyor. Düşünsene şuradan böyle F I U ile geliyor. Ducati ile çalışıyor. Çok ilginç konu olur. Zaten nedir? Motosikletçileri şöyle iki parça olarak görüyorlar. İki grup olarak görüyorlar. Bir, hobi motorcusu. İkinci kısımsa yemekçiler, paketçiler vesaire. Yemekçiler, paketçiler vesaire hani iş yapıyor, para kazanıyor manasında düşünüp ki kuryelerin durumları çok iyiymiş gibi bir de üzerine böyle bir yükler yüklüyorlar. Kimin üzerine yüklemiyorlar böyle bu tarz yükleri? Hobi motorcuların üzerine. Hobi motorcuları da diyorlar ki şey, hobi, madem hobi motorcusun şeye bin, Avrupa malına bin. Çünkü neden? Moted'in baş, başkanı Avrupa motoru markasının e, C E O'su tarzında bir olaymış. Yani biz Moted'e şey yaptık, e, bel bağladık falan da yani hani işte motorcuların tepkisini çekmeyelim. Moted diye bir şey yaptık, işe yarıyormuş gibi gözükelim falan filan tarzında bir olay. Amma geçtin lan öyle cart diye. Her neyse, ne diyordum? Avrupa malı motosikletin C E O'su Ducati değil, ee, Moted'in başkanı. Şimdi sen Avrupa mallarını gözeten bir vergi koyan bir e, yasayı bu tarz adamların e, şey yapacağını, engelleyeceğini mi zannediyorsun? Bence yanılıyorsun.
Derim ben sana motosikletçi kardeşim. Yani keşke bu Japon markalarının şöyle bir aksiyon almasına sebep olsa işte. Madem öyle biz o zaman tamam geçmişte de yaptık. Bak Hindistan'ı ne güzel bir motosiklet ülkesi haline çevirdik. Tamam, adamların başka alternatifi yok. Ki biz de öyle olduk mecbur. Savaşıdır, Suriye'sidir, Akdeniz'idir, petrolüdür, doğalgazıdır, Kıbrıs'ıdır. İyice savaşın içinde kaldık. Ekonomimiz de bundan kötü etkilendi. Tabii ki bugüne kadar bir şey üretmişliğimiz mi var? Allah'tan insansız hava araçlarını ürettik de hani en azından istihbaratımızı, işte arada bombalamamızı falan efektif bir şekilde yapıyoruz da sonuç alıyoruz. Yoksa hey yavrum hey. Yani iyi ki, iyi ki onlar olmuş yani. Yoksa işimiz yalan. Yerli üretim önemli ya. Yerli üretim. Yani keşke hani şey diyordum işte Hindistan diyordum. Keşke bizlere de şey yapsalar. Türkiye'de bir e, ne diyeyim atıyorum Bayraktar Honda. Böyle bir firma açılmış olsa mesela motosiklet üzerine. Ne güzel olur değil mi? Motosiklet yapıyorlar ondan sonra. Bayraktar diye markamız böyle Hero Honda varmış ya eskiden. O şimdi Hero olarak ülkemize geldi falan filan. Düşünsene Bayraktar olarak motosiklet de üretiyorlar, şey de yapıyorlar. Yerli malı motora biniyoruz böyle teknoloji, belki elektrikli falan filan teknolojiler de. Bak derdi. Bak bu motorun altındaki motorun mesela elektrikli versiyonu var ama. Ama bize gelmiyor. Neden? Çünkü biz fakiriz. Elektrikli araba mevzusuna geldiğimiz zaman hani bunu elektrikli araba yerine elektrikli motosiklet yapılmasını tercih ederdim ama şimdi ülkenin de gerçekleri var işte. Araba yapan adamlar güçlü olduğu için tabii ki sermayedarların da bu konuda şey olması lazım. Kendi ayaklarına sıkacak bir şey de insan bir sermaye koyar mı? Koymaz. Bu yüzden hani araba yapmak mecburiydi ülkede. Çünkü o Türkiye'nin otomobil geliştirme grubunun içerisinde bulunan firmalar zaten hani baktığın zaman otomotivde de oldukça söz sahibi olan insanlar. Para onlarda, hani parayı birilerinin şey yapması lazım. Gerçi sermayesinin yüzde kaçı e, devlet tarafından oluşturulmuş bir şey. Yani bilmiyorum da. Ya şey diyeceğim şimdi, kime sor, e, benim vergilerimle oluşan hazineden e, bir ticari bir oluşuma e, sermaye yaratmak için kime sordunuz abi? Bunun için referandum yapılması lazım lan. Baktığın zaman. Garip bir olay değil mi ya? Ben motosiklet istiyorum abi. Motosiklet bizim halkımız için daha faydalı bir şey. Tamam, gerçi böyle bir şey olsa işler iyice çakmaza girerdi işte. O e, sermayenin geri, geri kalan kısmındaki o arabacıları e, toparlayamazsın bu sefer de. Şimdi böyle bir gözümün önünde de böyle bir şey, e, bir yeni bir imkan canlanıyor. Çünkü hani elektrikli arabalarla alakalı şey, aynı şeyi sen motosiklette de kullanıyorsun. Daha küçük bir paketi, daha işte Ufak tefek şeylerle işte daha hafif bir şey olduğu için daha az güç, daha düşük voltaj ve daha ufak pil maliyetiyle sen elektrikli bir şekilde de yol alabilirsin aslında. Ve hani eğer bu elektrikli araba üretimi esnasında böyle piller vesaire de kenara konulsa, yapılsa, Türkiye'de bir pil üretimi söz konusu olsa ya da e, elektrikli araç için yapılacak güç e, depolama ünitesi, mantıklı bir güç depolama ünitesi yapılsa da bunu hem arabalar hem böyle herhangi bir şekilde iki tekerli bir şey için kullanabilsek güzel olabilir. Durum şu ki iki tekerli olayı öldürmek istiyorlar. Yani çünkü sözleri geçiyor. Çünkü iktidarın e, halka verdiği sözler, iktidarın halka verdiği sözlerin geçerli olmasının sebebi yerli araba yapacağız falan filan deniyor ya. Hani arabayla çok ilgisi olmayan bir halka ben yerli araba yapacağım dediğin zaman adam sana ha siktir lan oradan demez mi? Der. Türk halkında da bu kadar araba sevdası, hani öyle bir şey kitaplara bile konu olmuş ya. İşte otomobil sevdası falan diye. Recaizade Mahmut Ekrem'in. Bu kadar e, ayyuka çıkmasının sebebi insanların bir şekilde motosikletten vesaire soğutulmaya medya organları sayesinde bu tarz bir kamuoyu oluşturması, karalamalı bir kamuoyu oluşturması. İşte motosikletçiler kötüdür. Ondan sonra ne bileyim. Hani bu dünyanın her yerinde geçerli. Amerika'da da da böyle. Hani o yani öyle bir lobi var ki otomobil konusu hakkında. Elektrikli araçlara no. Motosiklete no. Hani böyle temiz bir dünya için, temiz bir gelecek için e, yapmamız gereken, almamız gereken bütün tasarruflara karşı diyorlar ki no, kapitalizm forever. Biz bu işe para bağladık, bu işten para yiyeceğiz aga diyorlar. Bu yüzden olaya taş koyan adamlar otomobil otomobil dünyası, otomobil cemiyeti, otomobil lobisi, paralel otomobil devleti falan filan tarzı olaylar yani.